Geri dönüşümcülük yaparım ve değerlendiririm. Bu keçi derisinden yapılan çantadır bu. Dağarcık diyoruz biz. Ben ne yapıyorsam bir aynısını hiçbir yerde göremezsiniz. Hurdacıdan sekiz sene evvel ben bu vanı satın aldım. Orada yaşamımı burada sürdürmeye çalışıyorum. Benim çocuklarım yurt dışında yaşıyorlar. Siz bu işin devamını yapın lütfen. Bu kültürümüzü yürütün. Ben sekiz dört bin dokuz yüz elli yedi Lefkoşa doğumluyum, Kıbrıslıyım. Magusa'da yaşıyorum. Magusa'da, Yenişehir'de ikamet ediyorum. Dümeni yok, makinesi yok, kapısı, penceresi, camı hiçbir şey yok. Paslı atılmış hurdacıdan sekiz sene evvel ben bu vanı satın aldım. Kendi tasarımla içerisine dümen malini mutfak yaptım. Üzerine yarım tonluk bir depo koydum. İçerisine tekne yaptım. Bir kişilik bir yatak yaptım. İki dolap, dört kişilik bir de sağda iki, iki, dört kişilik oturma yeri yaptım. Üzerini kapladım. Tamamen bir yaşam haline getirdim. Karavanın etrafı akasya ve zeytin ağaçlarını ben kendim ektim sekiz sene evvel. Güzel bir manzara vermiştir. Ocakta yemeğimi yaparım. Tamamen doğayı, gaz kullanmam. Tabii gaz ocağım var bak ama benim tercihim odunda tahtada yemeğimi pişiririm. Orada yaşamımı burada sürdürmeye çalışıyorum. Benim çocuklarım yurt dışında yaşıyorlar. Kızlarım, torunlarım.
Küçük büyükbaş hayvanın eti hariç, e kemiği, bel kemiği, kaburga kemiği, kürek kemiği, de, e, dişi, tırnağı, ben bunları elde geri dönüşümcülük yaparım ve değerlendiririm. Mesela boynuzdan baston yaparım, yüzük yaparım, küpe yaparım, takı yaparım, bileklik yaparım. Deriden paltaları süslerim, cam şişelerin üzerine deri dikerim. Deriyi deriye dikerim, ip kullanmam ve deriyi de kendim temizliyorum. Çiğ deri kullanırım. Derinin temizlemesine bir yöntem buldum ben. Kireç, kireçle deriyi ben temizliyorum. Ayrı rengim var, renk atarım, renk değiştirmek istersem. Makine yok. Bizim kültür, kültür bildiğimiz, dağarcık dediğimiz bu keçi derisinden yapılan, tamamen kendisi deriden yapılmış bir çantadır bu. Bu çantanın adı da bizim dilimize göre dağarcık diyoruz biz. Kıbrıs kültürü olarak yüz seneyi aşmış bir yapımdır bu. Çok eski bir şey. Ha, bu da tabii eskiyi canlandırıyor, eskiyi anlandırıyor. Bu kendi yapımdır benim. Hurma dallarından saz, gitar tipi süs aletleri yapıyorum. Üzerine tel çekmem, deri çekerim. Süs amaçlı oluyor bu tabii. Palta, paltaların üzerine deri çeviririm. Sapını nakışlarım, ateşte şişlerimi ısıtırım, üzerine nakış yaparım. Makine yapımı deri kullanmam. Çünkü burada bildiğiniz gibi deri, deri fabrikası olmadığı için burada bizim renkli değişik çapta derilerimiz yoktur. Kasaptan alırım veya fabrikadan çiğ deriyi alırım ben. Onu ben temizlerim, kumaş haline getiririm. Elimde tek bir kahverengi rengim vardır. Onu kullanırım. Ama bildiğiniz gibi bu kullandığımız bu çiğ deri kuruduğu zaman sert olur. Genellikle bunları biz davullara kullanırız. Çeşitli bablarda ben davul da yapıyorum. Davul, davulun yanında daha değişik ses veren aletler de yaparım ben. Kemikten bıçak türü, süs, mumluk, boynuzdan gene mumluk. Güzel şekilde bu boynuzların ortasını oyarım. Küçük çapta mumlar. Aşık, hayvanın bu aşık dediğimiz biz altta ki bu hareket şeyini onu da onları da kullanırız. Boynuzlardan duvara süs, büyükbaş hayvanın kürek kemiğinin üzerine boynuz monta ederim. Süs amaçlı yaparım. At nallarını toplarım. Kapı tokmağı yaparım. At nalından. Kalın derinin üzerine at nalını monta ederim. Kendi orijinal çivisinden çakarım. Üzerine yuvarlak halkalı demir. O da kapı tokmağı olur. Öncelikle şu elimde tuttuğum bastonu size tanıtayım. Ee, Şu görmüş olduğunuz boynuz ay şeklinde tam bastona elverişlidir. Bunu burasından burasından kestim, temizledim. Bu şekilde verdim. Üzerine bışkıyla nakış yaptım. İki parmak ağacın içerisine yerleştirdim. İki vida buradan, iki vida buradan. Dönme, çıkma şansı yok. Tamamen sağlam. Kullandığım ağaç da sağlam. Deriyi deriye diktim. Ateşte şişlerimi nakışladım bu şekilde. Üzerine nakış yaptım. Şişle. Makinedeki bazı şeyler var böyle sıcak burnu da. Ya o değil bu. Bunu şişi ısıtırım. Üstüne bastırıyorum ve içine gömülü şekilde. Bu şekilde. Altına da gene aynı şekilde deri koydum. Deriyi deriye diktim. Hem süs amaçlı hem kullanma amaçlı. Bu şekilde. Bazen beyaz boynuz çıkar, bazen kara boynuz çıkar. Bu şekilde. Bir de bunların düz olanı olursa ve bastona elverişli değildir. O düzlerden de küpe, takı, yüzük çıkarırım. Ve bunların içlerini de kullanırım. Bunların içlerinde boynuz vardır. Beyaz renktedir onlar. Onları da kullanırım. Bu bildiğiniz gibi kılıfıdır. Efendim şimdi bu saydıklarımı nasıl öğrendiniz, nerede öğrendiniz diyebilirsiniz. Şimdi bu saydıklarım benim tamamen hepsi bir geri dönüşümdür. Bunları ben kendi tasarlarım. Çünkü bu memlekette deri, kemik, boynuzla bunlarla uğraşmadıkları için bunları gidip, gidip öğrenecek bir yer yok. Kendi kendimi yetiştirdim. Ve ben bunu yaptık sonra sana bu kendisi arkası geliyor. Keçi derisidir bu. Biz de çıt çıt çat çat diye bir alet kullanmıyoruz. Mesela bazı çantalarda kapaması için bazı şeyler böyle yapıştırıcı veya bastığı zaman çıt diyen aletler, biz bunlar kesinlikle bunlar kullanmıyoruz. O makine türüdür o. Tamamen böyle bu şekilde el yapımı. Gördüğünüz gibi bu deri bu şekilde, bu içidir. Yağı bak üzerinde gösteriyor. Yağı temizlenmemiş. Bu şekilde. Bu da ayak kısmıdır. Ön ayaklarıdır bu. Kapağı gelir böyle buraya girer. Ve aynı şekilde bu kalın deriyle burasını kilitliyorsun. Aynı bu şekilde. Bu kilitliyor. Açma şansı yok, dökülme şansı yok. Görüyorsun ve biz modelini de değiştirdik. Bazı çantacılar çanta yaparken bu kemer kısmını burada kullanıyor.
Biz ne yaptık? Çift kemer kullandık. Çift demir kullandık. İstediği yerden kısaltabilir, uzatabilir. Ne için öyle yapmadık? Öyle yaparsak taklit olur çünkü o var. Kopya yok. Başka bir yere bakıp aynısını yapma da yok. Ne tasarlıyorsam onu yaparım. Ben ne yapıyorsam bir aynısını hiçbir yerde göremezsiniz. Görseniz de kendisi değildir, taklittir. Tabii Çin'den de geliyor, boynuz geliyor mesela, duvar süsleri geliyor, takılar geliyor, şunlar bunlar geliyor. Benim tamamen kendi yapımdır ve tamamen ne alıyorsan eline orijinal ve dediğim gibi kemikten veya boynuzdan yapılmıştır. Lastik plastik kesinlikle kullanmam. Derinin kendisinden ip yaparım, ince keserim, ayakkabı bağı gibi deriyi onunla dikerim. E şimdi bildiğiniz gibi bu korona pandemi dönemisiyle ben çalışmıyorum. Bu işi bıraktım. Daha evvel normal zamanlarda yaptığım ürünleri sanat kültür festivallerine katılırdım. Bunları sergileyip satış yapardım. Bu sene hiçbir şey yapmadım. E, tamamen bu iş durdu. Mesela bizim burada bir adet vardır Kurban Bayramı'nda. Deri fabrikası olmadığı için yoksa almadığı için mi bilmiyorum. Kurban Bayramı'nda bütün derileri çöpe atıyorlar. Lütfen bunları atmasınlar. Bunu alsın bana gelsin. Bana satmasın. Ben ona öğreteyim. Yapsın, alsın evine götürsün. Mesela bir boynuzu atmasın, alsın, getirsin buraya. Ona göstereyim ne yapmak isterse. Yani bir geri dönüşüm. Bunları çöplere atmayalım. Çöplükten çıkaralım. Tekrar hayat verelim biz bunlara. Lütfen ben hiçbir para karşılık beklemiyorum. Bu sanatın da devamını istiyorum. Hiçbir festivalde bu sanatı ben görmedim. Kıbrıs'ta da görmedim. Ve istiyorum ki öncelikle bu bizim kültürümüz olan bu dağarcığı ve onun yanında bu geri dönüşüm olan bu atıkları lütfen bu işe talep varsa ben bunu öğrenmek isterim. Ben bunu yapmak isterim. Bayan erkek fark etmez, yaşta fark etmez. Lütfen gelsinler, güzel güzel öğreteyim, göstereyim ve bu devam etsin. Bunu seve seve size öğrenmek isterim. Ben de öğrenmek isterim diyen varsa Magusa Yenişehir'e gelsin. Telefon numaramı da zaten size altında yazıyor. Gelsin. Bu sanatın ben devamını istiyorum. Benim yaşım altmış üç altmış dört yaşındayım. Ben bu işi size az evvel söylediğim gibi bıraktım. Yapamıyorum. Siz bu işin devamını yapın lütfen. Bu kültürümüzü yürütün. Bekliyorum.